Genel baktığın zaman tabii yarın da Mersin maçı var. Bizim programımız olmayacak yarın akşam.
Evet.
Beşiktaş'ı nasıl bir sezon geçirdi diyebiliriz artık son düzlüğe girdiği için. Nasıl görüyorsun Beşiktaş'ı? Bu arada UEFA durumları da düzeldi. Borçların bir kısmı kapatıldı.
Evet, herhalde de oynayacak seneye.
Eğer sıralamadan yana bir sıkıntı olmazsa, gitmeye hak kazanırsa oynayacak.
Evet, şunu söyleyeyim. Beşiktaş beklentinin çok üzerinde bir sezon geçiriyor bence. Çünkü çok felaket tellallığıyla başladı sezon. Fedaydı, medaydı derken takım bir, bir anda böyle bu seviyelerde olunca başarılı gibi göründü. Ancak bilinmesi gereken bir şey var. Beşiktaş her sezon şampiyonluk parasıyla lige başlar ve bitirir. O yüzden Beşiktaş'ın üçüncü, dördüncü olduğu zaman Beşiktaş başarılı olacak. Oldu diyecek değilim yani. Açık söyleyeyim bunu ben şimdiden. Bunun devamında e, feda senesi deyip de saçma sapan oyuncular alınırsa bu feda senesi olmaz. Sen gidip Escude'yi alırsan, kaleciyi alırsan, Niang'ı alırsan, o Dentinho'yu falan aldığın zaman o zaman kendi konuştuğunu e, şey yapmış olursun. Ne derler ona? Yani, yani bunu konuşup da buradan bunu yaptığın zaman kendini yalanlamış oluyorsun biraz benim anladığım kadarıyla.
Tersi bir durum ortaya çıkmış olur.
Ve yapılan transfer, ben geçen gün bir şey, ben sor, ben diyorum ki bu Dentinho'yu mesela bir yöneticiye sordum geçen gün, dedim ki bu Dentinho'yu kim aldırdı? İşte bilmiyorum, birisi söylemiş diyor. Ya birisi söylemiş diye transfer mi yapılır arkadaş? Kim aldırdı Dentinho'yu dedim. Kim söyledi size bu Dentinho diye bir oyuncu? Ben hiç duymadım bu oyuncuyu. Ben hayatımda böyle bir oyuncu duymadım buraya gelene kadar. Siz nereden duydunuz? Ha siz ne? Ben duymadım. Siz nereden duydunuz abi bu oyuncuyu? Kim söyledi? Ya bana de ki Bülent Ülgen aradı beni. Dedi ki Dentinho diye bir oyuncu var Shakhtar'da. Bruce Lucescu da bunu size verecek. Mutlaka bunu alın dedi. Bana bunu söyle abi. Kim söyledi size bunu diyorum. Kimse cevap veremiyor kimin söylediğine falan. Ya söylemişler işte falan filan diyorlar. Ya böyle bir enteresan olur mu? Kim aldırdı abi? Dentinho'yu kim aldırdı? Niang'ı kim aldırdı mesela? Kimin fikriydi bu?
Ama Niang'ı yazdı gazete. Niang tweet atmış.
Kim aldırdı?
Lucescu'nun önerdiği söylendi Dentinho'yu.
Niang'ı Niang'ı tweet.
Ya Lucescu durup dururken Shakhtar'da adam Şampiyonlar Ligi falan oynarken oradan diyor ki Beşiktaş'a, aa bende Dentinho diye bir oyuncu var.
Mirçe.
Bak bunu alın, bende oynayamıyor, sizde çok iyi oynar diyor.
Giremiyor kadro.
Gönderdiği adamın ayağına top değmedi daha geldiğinden beri. Böyle mi? Bu mudur yani? O Dentinho'dan bir defa Beşiktaş'a hiçbir şey olmaz. sekiz yüz bin euro civarlarında bir rakama gelmiş. Değil mi? Benim bildiğim kadarıyla.
Doğru.
Boşa para israfı.
Kiralık.
Kiralık olsa ne olur abi? Beşiktaş'ın parasını veriyorsun. Cebinden vermiyorsun ki.
Yalnız Dentinho'nun kiralık süresi biliyorsun biz de konuşmuştuk, bir tuhaf. Yani gelecek sene de ilk yarıda oynayacak. Geldiği süre itibariyle bir de o da enteresan değil mi? Bu tip oyuncular mesela yarım sezon olmaz mı? Bir senelik kiralık. Yani gelecek senenin ilk yarısında da var Dentinho.
Ya seneyi Beşiktaş'ta görmez de biraz zor görür de bu gidişle. Çünkü gelip hiçbir şey yapmayan bir oyuncu ne yapacaksın takımda anlamadım ki. Oradan e, mesela Samet Hoca açıklamıyor.
Sakatlık geçirdi. İzleyeceğiz de.
Seneye maçlarımızı şurada oynamak istiyoruz. Ya sen seneye var mısın takımda bir defa?
Hemen bir virgül.
Teknik direktör belli mi?
Fikret Orman'ın bununla ilgili bir açıklaması var. Dinleyelim mi?
Hayır şimdi teknik, Samet abinin önümüzdeki sezon için sözleşmesi var mı?
Çok kısa.
Bir, bir, bir şunu seyredelim başka.
Ya var mı sözleşmesi onu söyle.
Yok Samet Hoca'nın mı?
Evet.
Ya neticede opsiyon var.
Ya seneye takımın başında garanti mi?
Ya tabii ki garanti değil. Bitmeden nasıl garanti olabilir?
Ama o zaman şimdi Samet abi diyor ki biz seneye maçlarımızı şurada oynamak istiyoruz. Abi bir dur. Bir bu sene bitsin. Bakalım seneye var mısın yok musun? Seneye ne olacak ne bitecek?
Başkan da Sayın Fikret Orman da senin dediklerine paralel bir şey söyledi. O açıklamanın üzerine bir izleyelim onu.
Sezon bitmemiş.
Samet Aybaba açıklamalarda bulundu. Üç yabancı hakkı ve Beşiktaş'ın il dışında oynama.
O Samet Aybaba'nın kendi şahsi fikirleri. Ee, Beşiktaş'ın nerede oynayacağı tabii ki teknik direktörün de yorum yapabileceği bir şey ama daha şu anda oluşmuş bir şey yok.
Evet, başkan bunu söyledi Yalova'da, dernekte.
Evet.
Bak bu da hoş bir konuşma değil.
Niye?
Bir takımın nerede oynaması gerektiğini hoca söyleyebilir. Bunda bir şey yok ki. Eğer senin antrenörünse Samet Aybaba, önce ona sorman lazım. Bu tekniktir.
Öncelikli konusu mudur ama hocanın nerede oynanacağı?
Ya abi fikrini, Samet Aybaba dediğin adam kırk senelik Beşiktaş'ta.
Hayır.
Fikrini söyle bir ne var bunda? Yani şey değil ki.
Abi söyleyemez. Bence söyleyemez.
Bir şey yok bunda yani.
Hayır bir şey yok.
Bence de söyleyemez.
Şöyle söyleyemez. Şimdi bu konuyu başkanla konuşmuşsan, fikir alışverişinde bulunmuşsan başkanla ve seneye sen takımın başında olacağının garantisi varsa, her şey garantiyse sen bunu konuşabilirsin abi.
Abi belki Fikret, belki Fikret Orman olmayacak.
Şimdi başkan, şimdi başkan ne dedi şimdi?
Nereden biliyorsun?
Başkan ne dedi şimdi? Ne dedi? O Samet Aybaba'nın şahsi fikridir dedi.
E tabi.
Bitti, geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi.
Dedik ve reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra konuşmaya devam edeceğiz. Beşiktaş'ı bir reklam.
Çünkü Beşiktaş farklı bir yönetim kurulu kurabilir orada seneye. Farklı bir yönetim kurabilir.
Ben Beşiktaş'ta bir Rasim,
Bence devam eder Sayın Fikret Orman.
Olabilir.
Bülent, Rasim Hoca zamanında Beşiktaş oynarken en son sezon bitiminde bir kutlama vardı. Üçümüz, Rasim Hoca, ben, Alpay resim çektirdik üçümüz. Basın soruyordu ne olur, dedim ki bu fotoğraftan kimse olmaz seneye burada dedim. Hakikaten kimse olmadı öteki sene, biliyor musun? <laughs> Herhalde öyle bir şey olmuştu. Millet yerlere yatmıştı gülmekten. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Fikret Orman bir konuştu, Samet Aybaba'yı bitirdi. Samet Aybaba'yı bitirdi şu anda. O konuşmayla. O Samet Aybaba'nın şahsi fikridir dedi. Geçmiş olsun. Konuşacak bir şey yok şu anda yani bence. Çünkü burada eğer böyle bir pozisyon, eğer böyle bir pozisyon varsa sen biliyorum biliyorum.
Bak alt şeyler geçiyor. Sponsor isimle geçiyor ne demek biliyorsun? Kapatıyoruz. Sponsor ismi. <laughs>
Sen sen başkanla bu konuyu konuşup önümüzdeki seneye garantiye alıp fikir alışverişinde bulunduysan ve ortak bir fikir yerde buluştuysanız bunu o zaman basına konuşursun.
Peki şu, evet.
E şimdi sen başkanla konuşmadan, hiçbir şey yönetimle konuşmadan çıkıp da sen dersen ki biz maçımızı şurada oynamak istiyoruz, burada oynamak istiyoruz dersen oradan da sana böyle bir cevap gelir işte.
Bir ilginç açıklama daha var. Evet. Guardian e, gazetesinin eki, hafta sonu eki Observer'a e, açıklamaları var Fatih Hoca'nın. Özellikle Burak Yılmaz'la ilgili açıklamaları çok ilginç. yirmi yedi yaşında olmasına rağmen hala öğrenmeye açık. Herhangi bir zamanda herhangi bir yerden gol yapabilir. Onu aldığımızda çok memnunum. Bizim için mucizevi bir transfer oldu. E, Andriy Shevchenko ile çok benzer özellikleri var. Shevchenko'yu da seksen dokuzda oyuna aldığınızda sinirlenirdi. seksen dokuzda oyun, oyundan aldığınızda da sinirlenirdi. Burak da Shevchenko gibi sürekli bir gol daha atmanın peşinde. Onu takımda tutmak kolay olmayacak. Hedefleri var. Son kararı o verecek demiş. İngiliz basınına Burak'la ilgili.
Tabii yaş yirmi yedi, çok genç değil.
O tarafı var bir defa. Yani yirmi yedi yaşında bir oyuncu kolay değil. Çok üst düzey takımlarda bilmiyorum nasıl olur, nasıl biter de. Ya Burak çok yurt dışını tercih edeceğini düşünmüyorum bu saatten sonra. Ben açık çok ciddi bir teklif gelirse, yani çok ciddiye alınabilecek bir takım gelirse, yani bugün Burak Galatasaray'dan sonra Galatasaray, çünkü Galatasaray çok seviye atlayacak gibi görünüyor. Özellikle kadro kalitesi olarak. Daha da transferler gelecek. Galatasaray önemli bir, çok ciddi bir takım haline gelebilir önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde falan. O yüzden yani buradan Galatasaray'dan gideceği takımın seviyesi çok önemli.
İyi de para alıyor.
Bugün İngiltere'de atıyorum Tottenham bile şu an Galatasaray'ın seviyesinde değil, açık söyleyeyim. Everton falan Galatasaray'ın seviyesinde değil abi. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynuyorsun. O takımlarda oynuyorsan sadece İngiltere Ligi oynuyorlar. Bir de Tottenham herhalde şey oynuyor. U E F A'da oynuyor.
Evet.
Yani seviye açısından baktığın zaman onların daha üzerinde bir takıma gidebilir mi diye biraz aslında düşündüm ben. Yani daha ne bileyim Manchester City tarzı bir takım olursa tabii ki gitsin ama yoksa Galatasaray'ın üstünde bir kulüp değilse hiç ben tavsiye etmiyorum yani gitmesini. Gerek yok. Rusya'ya da gidebilir aslında, Rusya olursa.
Bayern Münih. Yani Almanya Ligi'nde, Bundesliga'da üst düzey takımlarda oynar mı?
Bu oynar. Oynamaz mı Bayern Münih'te ama ya bu Bayern Münih çok tehlikeli bir takım. Çünkü enteresan oyuncular var abi. Gomez'ler falan oynuyor Bayern Münih'te de. Bir de Alman Ligi Burak'a ters gelebilir yalnız. Çünkü Alman Ligi çok farklı, çok ama ben fizik güçle oynanan bir lig. Bizimkisi gibi değil yani. Çok farklı bir lig Alman Ligi. Bence Burak e, İngiltere'de falan çok iş yapabilir. İngiltere'de çok ağır oyuncular var çünkü. Defans oyuncuları çok ağır İngiltere'de. O yüzden İngiltere'de çok iş yapabilir. Yani iyi bir takıma gider. Şimdi at, örnek veriyorum yani. Bugün Newcastle United'da oynayacağını Galatasaray'da oyna abi. Öyle değil mi? O, yani Newcastle United'da oynayacağını Galatasaray'da oyna. İngiltere'de de şey takımlar yok yani öyle.
Bu arada yazılı basında şöyle bir haber çıktı. Sayın Başkan Ünal Aysal e, şunu söylüyormuş iddiaya göre. yirmi beş milyon euronun üstünde bir teklif gelirse o zaman iş adamlığım devreye girebilir ama onun altında rakamları kesinlikle Burak'ı bu takımdan göndermem demiş.
O zaman Galatasaray'da kalır.
<laughs>
yirmi beş milyon euro falan bu saatten sonra biraz zor.
Kaç en fazla bonservis? Burak'ın kaç olur?
Ya arkadaş Arda'ya on iki milyon euro verdi Atletico Madrid. Burak'a yirmi yedi yaşında yirmi beş milyon euro hangi takım verecek?
Madrid'e bir gol atarsa değişir mi bu rakamlar? Attı eledi yarı finalde.
Zannetmiyorum. Ben zannetmiyorum. Çünkü bizim en iyi önemli oyuncumuz genç ve mesafe kat edebilecek, aşama yapabilecek oyuncumuz Arda'ydı. Sen Arda'yı Atletico Madrid'e verdin on iki milyon euro.
on iki milyon euro.
Atletico Madrid geçen sene kırk milyon, kırk beş milyon euro Falcao'yu aldı Porto'dan. Yani bu parayı verebilecek gücü olan bir ekip, öyle değil mi?
Evet.
E sen en iyi on iki milyon euro satıyorsun abi. Türkiye'nin en iyi oyuncusu dediğin oyuncuyu on iki milyona satıyorsun. Adam Falcao'yu kırka satıyor Atletico Madrid'e.
Yine de gol attıktan sonra belki fiyatlar artar. on beş yirmi bandını görür bence Burak'ın bonservisi.
Ya bak ben görür görmez de değilim. Bugün Avrupa'da yirmi beş otuz milyon euro bonservis verecek takım sayısı fazla yok. Fazla yok.
Yok.
İspanya'da falan o bonservisleri verecek üç tane takım var. Dördüncüsü de yok. Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid. Var mı?
Hı hı.
Onun haricinde İspanya'da kimse o bonservisleri vermez. İtalya'da Milan Inter haricinde kimse o bonservisleri vermez. İngiltere'de üç dört takım haricinde o bonservisleri kimse vermez. Yani öyle sen bakma bonservis fiyatlarına, çok ciddi. Falcao, Falcao gibi bir oyuncuya kırk milyon euro veriyorlar. Bugün bana bak, Real Madrid alacak Falcao'yu, görürsün seneye falan da. seksen doksan yüz milyon euroya Real Madrid alır Falcao'yu. Yani Atletico Madrid ondan da kar edecek yani. kırkı aldı, seksene doksana çakacak.
İki katına satacak.
Satacak zaten. Öyle olacak yani.
Evet.
O yüzden biz çok en, en iyi oyuncumuzu Arda'yı on iki milyon Atletico Madrid'e veriyorsak Burak'ı yirmi beşe otuza falan zor satarız yani.
Ee, Galatasaray